Arkadaşlar ben Efe, bugün size arkadaşlar internet cafe Sımalotur oynuyoruz arkadaşlar. Kanala like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi hemen başlayalım. Start diyelim. Start. Başlıyoruz. Müzik de nasıl bir müzik ya? Şöyle biraz kısalım müziği. Tamam. Arkadaşlar normalde salı günü video atacaktım ama atamadım. Biliyorsunuz can dersler var, ondan dolayı vakit olamadı. Ondan dolayı atamadım. Arkadaşlar hemen şu başlayacağım yine. Bir dakika. Ha, başladı, tamam. Videoyu durmaya gerek yok. Arkadaşlar başladı ama arkadaşlar biraz kasıyor. Biraz kasabilir. Biz acıkmışız. Ondan dolayı bizim bilgisayarımız falan var. Şimdi bir evi tanıtalım. Niye açılmıyor bura? Tamam, bu açılmıyor. Lavabomuz bizim. Sabah kalktık, dişlerimizi fırçaladık. Ama fırçalamıyor. Ben acıktım ama. Buranın mutfağı nerede? Benim mutfağı yok. Şurada galiba. Aynen, burada bu bizim salonumuz. Bir de buzdolabına bakalım bir şey var mı? Buzdolabında yemek varmış. Bir tane pizza yiyelim. Bir tane de şundan yiyelim. Pankek gibi bir şey. Ben de şundan yiyelim ki acıkmayalım. Buzdolabını kapatalım. Şimdi hemen bir olduğumuz için hemen şimdi işe gitmemiz lazım. Kapıyı aç. Lan kapı baga girdi. Kapıyı açtık. Otelimizden çıkıyoruz. Geldi geldi. Kapıyı kapatmalık. Evimize hırsız girebilir. Kapıyı kapatalım. Hemen işe gidelim. Bir dakika arkadaşlar. Hemen başlatacağım videoyu. Arkadaşlar şimdi size biraz çarşıyı tam burayı. Ha. Bunun tabi ikinci bölüm, üçüncü bölümde gelecek. Ben hırsız niye bekliyorum kapının önünde? Kapatalım. Ha, burası. Şuraya ilk önce bir dükkanımızı süpürelim. Al şunu. Niye almıyor? Temizle, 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 temizle. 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 Bize aslında bir çırak almamız lazım ya. Dükkan her gün temizlesin.
Arkadaşlar şu hemen bitsin, ben videoya başlayacağım. Arkadaşlar resmen bitti sayılır. Şurayı almayacağım ya. Bu dükkan o kadar pis direkt. Her şeyi buldukları şey yere atmışlar. Pislik var, pizza şeyi var. Yarım saat şurayı bitirdim. Şunun arkasında şu kaldı, onu alamıyorum yarım saattir. Ne lan? Full sigara var ya. Çöp var. Millet getirmiş evine çöpeği buraya atmış. Şunu da alalım. Müşteri memnuniyeti. Bitti sayılır. Lan şu sigarayı da al. Al şunu. Bu video 15 dakika olacak arkadaşlar bu arada. 10 dakika olmayacak. Sonunda süpürgemizi koyalım. Şöyle yerine koyalım. Nerede lan süpürge? Süpürge ortalıkta. <gasps> Süpürge nereye gitti? Lan süpürge ne oldu? Süpürge havada kaldı. Ha, şöyle kalsın, tamam. Açalım dükkanımızı. Hadi gelin. Aa, gelmeyin. Dur lan, daha bir şey almadık. Ama siz yine de gelirsiniz. Şunu alalım. Nereye takalım? Şuraya tak. Olmadı. Hı, tamam. Oldu. Ne? Camımızı kapatalım. Burası da yap. Tam kapalı. Şimdi biz biraz ne ya? Oturduğumuz bölgeyi biz de hayvan gibi bir insanız ya. Ha şuraya gitti sonunda. Tamam. Tamam, reklamının. Reklam oldu ondan dolayı. Şimdi bilgisayar başınıza oturalım. Tamam. Şimdi biraz bilgisayar, monitör falan her şey almamız lazım. O nerede? Yeni açılıyor. Ama zor. Biz biraz bundan alalım. Ucuzundan almamız lazım. Ucuz ucuz ucuz. Bundan al. Al bir tane daha al. Al.
Tamam, bunu aldık. Bir tane masa almamız lazım ya. Masa. Şu 99 lira. Çok ucuz. Tamam, masa almamız lazım bizim. Masa var mı? Klavye var. Bu var. Masa yok. Aşağıdan galiba masa. Aynen, gördüm masayı, dur. Nerede masa? Masa yok. Masa yok. Nasıl bir şey bu? Neyse, şimdi bizim siparişlerimiz gelmiştir. Kapat. Tamam, şimdi çıkalım. Dilenci bir git ya. Sopamı getirtmeyeyim, dur. Al şunu. Al. Hayır ya. Dur dur. Dur dur. Dur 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 dur. Tam şu köşeye koyacağım. Biraz daha arka almamız lazım.
Ucuzun da ucuzu fiyatları. İşte A101.
Bu reklam yüzünden ya. Üf, reklamlarınızın da. Makine niye böyle yamuk? Nasıl bir şey ya? Ters oldu. Lan. Makine iyice öldü ya. Dükkanımızı açabilir. Gelin oynayın. Şu arkasına. Kafemiz açıktır. Herkes gelsin. Saatliği 5 liradır. Onlar gelene kadar. Bir müşteri gelsin ya. Koy şuna. Sandalye almışız. Gelen geçen otursun ya. Ya millet gelsin otursun buraya. Bunun için alalım. Biraz düşünceliyiz. Dur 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 dur.
Niye kırmızı oluyor? Bir müşteri geldi geçersin. Ya bunu geri şey yapalım ya. Şunu şuraya koy. Dur. Sana geri şey yapacağım. Bizim o şey neredeydi? Ah şu satma. Şu. Kafamı. Ne oldu? Bu makine ne işe yarıyor? Bu makine. At şunu dışarıya. Gıcık oldum senin gibi şeyin. Al sen burada kal. Aa adam geri çıktı. Oynadı mı bu? Oynadı mı bu? Bir dakika. Bizim büyümemiz lazım. Ya. Bu reklamlar kim koyuyor ya bu reklamı? Vereceğim artık. İşte biz biraz daha alışveriş yapalım. Sonra bilgisayar alacağız. Şuraya koy. Kayıttayız tamam. Abi bir tane abla geldi. Aa. İlk önce bir tane kasa almamız lazım. Kasa. Şunu al. Şunu. Kasa aldıktan sonra ben full full bundan alacağım ya. Kasa almayacağım. Kolumuz olur biraz. Abla para kazandırdı galiba ya. Ne? Bodyguard alalım en iyisi. Şu geleni korusun ya. Niye kızdı bu? Niye kızdı? Niye kızıyorsun lan? Ancak sopa, beyzbol sopasıyla sizi vurayım mı? Hı? Lan adam bizim malları çalacak. Senin lan niye mal gibi bakıyorsun? Lan biz sana dükkanı boşa mı emanet ediyoruz? Full bunları bu odaya koyacağım. Dur.
Bu niye böyle yavaş dönüyor ya? Bu dönsün. Vallahi billahi. Buyur abi, geç abi sen. Adam gülmekten bok oldu. Sanki ne oynuyor? Bakın gülüşünü siz de dinleyin. Bir daha gülecektir kesin. Bak hadi. Sanki ne oynuyor? Bunu da birazdan koy. Müşteri gelip bum. Oo, bizim mekan. Biz bodyguard aldık. Bodyguard buraya koru. Hı. Hı. Ya reklamının da. Küfür ediyor artık millet ya. Bu reklamlar kaldırırsın buradan. Millet imza toplatıyor ya. Ben şöyle şöyle yap. Şöyle tam ya. Bu iyi oldu, bunu biraz düzeltelim. Tam bu da güzel oldu. Şu bu büyükmüş şu an bir kısmı yiyemez. Tamam. Yerine alalım. Oyun biraz kasıyor ya. Bodyguard sen de adam yiyeyim bu. Şöyle geç abicim sen. Müşteri memnuniyeti çok iyidir. Teşekkürler abicim bizi seçtiğiniz için. Bak hele at adam hepsi gülüyor ya. Taş koyduk. Lan ne var la bu gülüşü oyunu? Döndür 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 döndür. Döndür. Bu dönmez sabah oluyor ya. Bu dönene kadar video biter. Bir dakika bakalım videonun kaçıncı dakikasındayız. Neyse dur sonra bakarım. Dön dön dön. Üf. Video bitti. Çok yavaş şey dönüyorlar ya. Birden böyle niye hızlı dönmüyorlar? Bu oyun yöneticileri buradan sesleniyorum. Bunu niye bu kadar hızlı döndürmüyorsunuz? Sebebini izleyin.
Q'ya basa basa elim kırıldı. Bak şunu şuraya koy. Ön doldu biraz daha. Bodyguard'ımız da orada bizim. Bodyguard nereye gidiyor? Koru aslanım koru. Bir şey yap, hırsız girmesin. Kasa sipariş etmişiz. Kasa şurada kalsın, diğer bölümde yapabiliriz. Kasayı şuraya at. Hı. Oraya koy. Ya ne yapayım ben kasayı şimdi ya? Kasa nerede lan? Gitti kasa. Bak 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 bak, çok iyi. Kötü oynuyorlar galiba. Bunu da koyalım arkadaşlar. Şimdi 16. dakikayız. 15 dakika diyelim. Bunu da poster alma. Alsan şunu. Heh, aldı sonunda. Koy şunu şuraya. Ah, iyi. Biz diğer YouTuber'lar bir şey koyuyor. Bilgisayar koyuyor. Yok değil mi? Lan! İyice karıştı her şey ya. Sen de mi ters döndün? Ben seninle uğraşamayacağım ya. Şöyle şuraya koy. Böyle ortada kal. Gel şunu da koyalım. Gel sen de. Arkadaşlar bu video bu sabah kaçında? Gece saat 10, 10, 11'de falan çıkıyor aynen. Bir de video boyunu yükledim. Videomuz bari 20 dakika olsun ya. Bir defa bir 20 dakika video atacağım. Attım bana bir tane kardeşimle mesaj attık diye. Evet. Arkadaşlar bu arada nasıl kaydediyor onu yazın. Yoruma, ben bilmiyorum. Ama sizince tabii ben şey yapacağım, oynamayacağım. Bak güzel. Evimize gidelim, yatalım şimdi.
Kapalı. Ha. Görüşürüz Minecraft'e. Neyse arkadaşlar, bu kadar da kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.